Merhaba arkadaşlar, ben Ayça Zafer. Bugün Harry Potter yirmi beşinci milyar kere izlerken dedim ki neden bu bilgilerimi başka insanlara da aktarmıyorum ve bildiğim farklı şeyleri sizlerle paylaşacağım. Şimdi bu Harry Potter felsefe taşının kamera arkası ve burada dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi Harry, Dudley, Dudley de Harry gibi. Yani gerçekten burada Harry'nin koşup zıpladığını görüyoruz. Aslında Harry Potter meğerse şımarıkmış. Şimdi bu da filmin son karelerinden, silinen karelerden bir tanesi ve Harry Potter burada terk ettiği odasına üzüntüyle bakıyor. Abone olursanız, beğenirseniz çok sevinirim.
Hello, Harry.